Merhaba arkadaşlar. Of, canım çok sıkkın arkadaşlar bugün. Bugün çok sıkkın arkadaşlar. Yarış yapacağız. Yarışı kazanan şey olacak ve karşı komşumun arabası çok fena. Arabası var ya, öyle bir fena ki şimdi size göstereceğim. Önce baba işlerimi yapmam lazım. Yıkanayım. Şöyle yıkanayım.
Evet, arabamı sürüyor.
Evet arkadaşlar, çıkıyor galiba. Bakacağım. Aç kapıyı. Arkadaşlar sürecek galiba arabasını. Of. Benim arabam çok dandik ama ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar arabası.
Ezik komşum çok kötü ya.
Niye diyorsun öyle? Ben ezik değilim. Of arkadaşlar. Biz onu yenmeliyiz. O biz Mehmet Usta'ya gidelim bence. Bir elma yiyeyim. Acıktım zaten.
Ben de arabama yenileyim. Başka bir araba alayım.
Of arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar. Ferrari'den daha hızlı. Arkadaşlar. Mehmet Usta'ya gitmemiz lazım bisikletle. Ben bisikletimi alayım. Ben bisikletimi alayım. Ben de bisikletimi alıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Mehmet Usta'ya bakacağız. Evet arkadaşlar, şu anda Mehmet amcaya gidiyoruz. Şimdi yavaş yavaş Mehmet amcaya gitmeye başlıyorum. Şöyle gitmemiz lazım ama. Bir tane motorum var. O da arkadaşlar şurada oturuyor arkadaşım. Ondan aldım ki bozarsa yandık arkadaşlar. Arkadaşlar hayır. Hayır, hayır olamaz. Ben bunu da söyleyeceğim. Arkadaşıma söylememeliyim bunu. Şöyle çıktık lan. Aa, burada komşumun şeyi var, arabası var. Olamaz. Bulamıyorum Mehmet amcayı. Şey koy.
Benzinliğe gel.
Biliyorum da. Biliyorum. Da.
Düz gideceğim.
Şey, video açık değil. Keriz.
Bak Enes. Buraya gel.
Tamam.
Bak bak şurada yerde benzinlik olacak. Video çekmiyor mu? Heh, geldim.
Yusuf 45 yap. Senin arabanın şeyini. 45. Bin arabana.
Niye?
45 yap. Öyle ben kazanmam lazım.
Ben Mehmet Usta'yım.
Tamam, ondan sonra değişeceksin.
Niye Ferrari'yi alacaksın? Benim arabam buymuş. Benim bu arabam varmış. Ben Mehmet Usta'yım ya.
Tamam. Tamam.
Bekle dur.
Hadi gel. İş yerine.
Geldim.
Başladım. Ay arkadaşlar buldum sonunda Auto Shop. Mehmet Usta, Mehmet Usta.
Efendim.
Efendim.
Efendim oğlum.
Mehmet Usta, senin elinde bir tane şey var mı? Araba. Güzel bir araba.
Var.
Tamam, verir misin? Al.
Ama bozuk.
O zaman yapar mısın?
Evet yaparım.
Tamam.
Göstereyim mi sana?
Göster. O karşıdaki komşumu yenmem lazım.
Bak bu.
Amca bu olmaz. Ama
Bende bu var elimde.
bu olur mu? Amca?
Olur. Çünkü bunda çok bu elektrikli olduğu için ona elektrik takarım.
Tamam. Ama bunu şimdi oraya götürmemiz lazım.
Tamam.
İttirelim. Sen ittir arkadan. Ben de. Evet arkadaşlar. İttirirken dur dur. Dur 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 video. Dur. Heh.
Hı. Çalıştır. Başlat.
Dur.
Bu nasıl oldu? <laughs> Lan bu nasıl oldu?
Tamam yaparız.
<laughs> Cidden ben yapmadım ha. Kendisi nasıl olduysa artık. Durdurdum zaten.
Düzelt.
Bu nasıl <laughs> araba ya? Araba çarpıldı. Tövbe estağfurullah.
Şimdi kim kazanacak yarışta?
Ben.
Hayır.
Ben.
O, evet o.
Benim YouTube kanalım.
Ama
Beyza fırın kapanmıyor.
gel.
Tamam ben yaptım.
Beyza! Bilmiyorum. Bir gelsene bir tut. Makineyi boşaltayım.
Çekiç falan al Yusuf.
Var bende.
Var mı?
Ne?
Hı?
Tut şunu.
Tamam ben aldım.
Kapanmıyor. Tut şunu pişsin. Anne çarpılayım mı?
Yukarı çık öyle yap. Motorunu yapacaksın sen.
Hayır bir 5 dakika bekle şu makineyi boşaltayım.
Şimdi sen beni bekleyeceksin.
Ben de yapıyormuşum. Çok güzel olacak arkadaşlar. Baksanıza sürü yaptık. Şöyle.
Şimdi oğlum bana bunları bana bırak. Ben yaparım.
Tamam.
Sen içeride uyu.
Evet arkadaşlar. Arabam süper. Evet arkadaşlar. Gidiyorum. O adama şeyini göstereceğim. Arabam çok hızlı oldu. Ya driftler devam. Kabayışlar falan. Süper oldu arkadaşlar arabam. Evet. Evet arkadaşlar. Hızı çok yüksek. Uçuyor. Uy, ters taklattım ama ters taklattım. Bir daha yapacağım onu.
Evet.
Aa, aa. Arkadaşlar.
Bu seferlik yapmışım. Diğer seferlik gelememişim sonuna kadar.
Aa, tamam. Evet arkadaşlar. Arkadaş o karşı komşuyla yarış yapacağız.
Enes arkadaşım nerede ona bakayım.
Ah, başlangıca gel dedi. Geldim. Nerede acaba? Aha burada. Aa, ne vuruyorsun? Arabam güzel değil mi vurdum ben?
Gel yarış başlayacak.
Tamam.
Sen reçele vermişsin.
Ready. Başla ya. Hadi. Arkadaşlar bizim kazanmamız lazım.
Hayır, kaybediyorum.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Yukarı. Gidiyoruz.
Abi çok yavaşım ya.
Buraya. Evet arkadaşlar, evet. Buraya gidiyoruz.
Ana, arabam kaza yaptı.
Evet arkadaşlar, şuraya gidiyoruz.
Hayır, çarptım. Arabam yanıyor.
Evet arkadaşlar, yeneceğim bunu. Yenmeliyim Yusuf'u. Karşı komşumu. Yenmeliyim. Nerede kaldı? Nerede kaldı? Aa, tersten. Bir olamaz. O beni yenecek galiba. Hayır. Hadi. Hadi arkadaşlar. Hadi. Gitme. Hayır. Kurtardım arkadaşlar. Ve hadi. Hayır arkadaşlar, şurada gidiyoruz ve işi bitiriyoruz. Biz kazandık. Evet arkadaşlar, biz kazandık.
Sen abisi.
Evet arkadaşlar, geldi sonunda. Ne oldu lan, seni yendim.
Abimi çağıracağım şimdi seni sana.
Kesin kesin. Hadi arabanın anahtarı ver.
Al.
Tamam, ver bakalım. Oy, araban da güzelmiş.
Şimdi ben seni abimi çağıracağım.
Çağır bakalım, o da yeneriz. O da yeneriz. O da yeneriz.
Gidip abimi çağıracağım.
Çağır. Zort oldu. Arkadaşlar zort oldu. Ağlaya ağlaya gidiyor baksanıza. Git bakalım. Bunun da abisi kimmiş acaba? Bu arabayı da evime götüreyim bir dakika. Evet arkadaşlar, şu arabayı evime götüreyim.
Ben geldim lan.